Evet, herkese merhabalar. Önümüzde bir yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü var biliyorum. Ee, her yıl bir günde olsa öğretmenlerimizin gününü kutluyoruz. Ee, tabii ki bu çok gurur verici. Ee, ben aşağı yukarı on beş yıldan bu yana e, bu görevi ifa ediyorum. Tabii on yılım idarecilikte geçti ama öğretmenlikten hiçbir zaman vazgeçmedim. Çünkü öğretmek, bir şeylere e, gençliğimize, çocuklarımıza kazandırmak e, çok çok önemli. E, bugün burada e, Top Bülent Koşmaz Fen Lisesi'nde önce bir öğretmen olarak, sonrasında da okul müdürü olarak görev yaptığım için çok mutluyum. O kadar çok değerli öğrencilerimiz, değerli öğretmenlerimizle bir aradayım ki e, bunun mutluluğunu her gün işe gelirken e, gerçekten hani severek, isteyerek e, geliyorum ve her gün, her sabah bunu yaşıyorum. E, burada olmaktan çok mutluyum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Bülent Koşmaz Fen Lisesi'nde çalışmak benim için büyük bir şans oldu buraya ilk geldiğimde. Çünkü norm fazlası olarak atanmıştım ve görevlendirme çalıştım bir sene. Okul ortamı, özellikle öğretmen arkadaşlarımızla öğretmenler odasında oluşturduğumuz ortam çok hoşuma gitmişti. O yüzden hepsine özellikle tek tek teşekkür ediyorum. Çok huzurlu, herkesin birbirine saygı duyduğu ve keyifle çalıştığım bir okul oldu. Tüm öğretmen arkadaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum ve teşekkür ediyorum sizlere de.
Bu okulda öğretmen olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Çünkü öğrencilerimi çok seviyorum. Onlar benim için çok değerlidirler. Bütün öğretmen arkadaşlarımın yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlar. Hepsine sağlık ve mutluluklar dilerim.
Bülent Koşmaz Fen Lisesi'ne ilk gelen hocalardan biriyim neredeyse. Okulun evrimsel sürecine tanıklık etmiş biriyim. Çok isteyerek, çok e, mutlu bir şekilde bu okula geldim. E, çünkü derdi olan, idealleri olan bir öğretmendim ve böyle hala da öyleyim ve böyle öğrencilerle karşılaşacağıma emindim. Şu anki öğrencilerimizle aynı güzel amaçlarımızı gerçekleştiriyoruz ve çok güzel yerlere geleceğinden de eminim. Çok memnunum burada öğretmenlik yapmaktan. Öğretmenler Günümüz kutlu olsun.
Öğretmenliğimde yirmi beşinci yılındayım. İlk yılki duygularım neyse hala aynı duygulardayım. Öğrencilerimin ayağına gelmekten hala onur duyuyorum. İnşallah da bu dünyadan bu duygularla göçmek istiyorum. Bütün öğretmen arkadaşlarımın Öğretmenler Günü'nü canı gönülden kutluyorum. İki dünya mutlulukları diliyorum öğrencilerimle beraber.
Değerli öğretmen arkadaşlarım ve değerli öğrencilerimiz ve e, öncelikle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere daha sonra ebediyete uğurlamış olduğumuz tüm öğretmenlerimizin ve diğer ekip arkadaşlarımızın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Nice Öğretmenler Günü.
Tüm öğretmen arkadaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. B K F L mi? Biz çok eğleniyoruz. Koşun koşun gelin.
Evet sevgili gençler, e, öncelikle sizinle birlikte bu okulda bulunmaktan, sizlerin idareciliğini yapmaktan çok mutluyum. Çok güzel bir okulumuz var. Sizleri de çok seviyorum. Aynı zamanda e, meslektaşlarım, öğretmen arkadaşlarımla birlikte de çalışmaktan çok mutluyum. Hepsinin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Öğretmenler Günümüz kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Merhabalar gençler. Sizlerle birlikte bu okulda çalışmaktan son derece mutluyum. Çalıştığım en güzel okul olduğunu söyleyebilirim. Öğretmen arkadaşlarımızla birlikte nice yıllar çalışmak dileğiyle. Sizleri çok seviyorum.
Öncelikle e, Bülent Koşmaz Fen Lisesi'nde bu değerli öğretmen arkadaşlarımla beraber çalışıyor olmaktan dolayı son derece mutlu olduğumu özellikle belirtmek istiyorum. Tüm öğretmenlerin, tüm meslektaşlarımın, tüm mesai arkadaşlarımın Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Evet. Bülent Koşmaz'da öğretmen olmak gerçekten mesleki hayatım boyunca yaşadığım en güzel tecrübe. Buradaki öğretmen arkadaşlar ve öğrenciler gerçekten benim için öğretmenliğimde altın yıllarımı yaşattılar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bütün öğretmen arkadaşlarımın da Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Ee, iyi ki varsınız. Hoşça kalın.
Bülent Koşmaz Fen Lisesi'nde iki bin on altıdan beri buradayım. altıncı yılımı çalışıyorum. Bu okulda öğretmen olmak çok güzel. İyi öğrencilere, terbiyeli, ahlaklı ve başarılı öğrencilerle birlikte olmak çok güzel. Belki de otuz yıllık meslek hayatımın en kıymetli, en değerli anları burada geçti. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nden dolayı tüm öğretmen arkadaşlarımın Öğretmenler Günü'nü tebrik ediyorum. İnşallah daha nice nice Öğretmenler Günü'nde hep beraber buluşmak dileğiyle diyorum ve tüm arkadaşlarımızı sevgi ve saygıyla anıyorum. Ahirete intikal edenleri ise rahmetle yad ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun. Nice yıllardır her yirmi dört Kasım'da Öğretmenler Günü'nü büyük bir şevkle kutluyoruz. Bu okulda dördüncü yılım. Gerek arkadaşlarım gerek öğrenciler hepsinden memnunum. Çalışma şartları bakımından, öğrencilerin kalitesi bakımından, arkadaşlık bakımından düşündüğümüzde en iyi okulların birinde, hatta en iyisinde çalıştığımı düşünüyorum. Daha nice Öğretmenler Günü'nde buluşmak dileğiyle hepinize mutluluklar diliyorum.
Okulumuzun tarih öğretmeni olan Cüneyt Hoca hakkında ne düşünüyorsun?
Kendisi babacan tavır, tavırlarıyla harika bir öğretmen. Özellikle ders anlatımı konusunda çok üst bir seviyede.
Evet.
Son olarak Cüneyt Hoca adamın dibidir. Oradan sevgiler.
Yani derste disiplini çok iyi sağlıyor.
Gayet iyi sağlıyor.
Yani dersi gerçekten ders olarak işleyen biri ve tekrar çok bol yapan biri kendisi.
Otorite konusunda çok iyi.
Evet.
Oradan sev, buradan sevgiler Cüneyt Hoca. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkürler.
Okulumuzun felsefe öğretmeni Gültekin Hoca hakkında ne düşünüyorsun?
Kendisi çok iyi bir insan. Ee, aynı zamanda çok iyi bir öğretmen. Yani gerçekten çok anlayışlı biri ve çok konuda bilgisi var. O yüzden çok iyi biri olduğunu düşünüyorum.
Aynı zamanda baban olduğu için soruyorum. İkonik bir sözü var mı sürekli evde, okulda söylediği?
Sonuca değil sürece odaklan der her zaman.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yasemin hocamız hakkında ne düşünüyorsun?
Yasemin Hoca derdimizi dinleyen böyle anaç tavrıyla e, ders çok güzel işliyor. Sınıf öğretmenim zaten çok seviyorum kendisini. İyi ki bizim sınıf öğretmenimiz olmuş.
Teşekkür
Turan Hoca size nasıl biri?
Turan Hoca tam bir öğretmen, tam bir Türkçe öğretmeni. Bütün e, sınıf hakimiyeti altına alabilen bir öğretmen.
Yani sadece bir ders değil, daha çok hayattan bir öğretmen gibi geliyor bana.
Evet, çok çok kapsamlı bir öğretmen gerçekten.
Gerçekten na- e, nazik, çok kibar bir insan. Ben çok seviyorum kendisini. Çok iyi bir öğretmenimiz.
Evet, çok naif biri.
Serdar Hoca hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, Serdar Hoca bizi çok e, anlayan biri. Derslerinde de bize çok karşı böyle ilgili ve İngilizcemizi de geliştirmeye e, dayalı sistemle gidiyor. O yüzden onu çok seviyorum.
Anlayamadığın İngilizceyi artık çözebiliyorsun.
Evet, ortaokulda çok daha kötüydü İngilizce.
Teşekkür ederim.
Şimdi daha iyi. Rica ederim.
Okulumuzun İngilizce öğretmeni olan Seda Hoca hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, öncelikle kendisinin bizim yaşımızda bir kızı olması, bize olan o anne şefkatini vermesinde çok büyük bir rol oynuyor. Aynı zamanda bize İngilizce sevdiriyor ve yap- yaptırdığı projelerle İngilizcemizin ve genel kültürümüzün gelişmesinde oldukça etkili. Kendisini çok seviyoruz.
Sizin ne demek istedikleriniz var?
İngilizce dersini daha eğlenceli yapıyor. Mesela oyunlar oynuyoruz. Normalde İngilizce dersinden sıkılan birisiyim ama Seda Hoca ile daha mutlu oluyorum. Daha güzel geçiyor dersler.
Bence Seda Hoca zaten bize karşı da çok iyi davranıyor ve dersleri de çok şey işliyor böyle hani sadece ders işlemek için bir konuyu öğretmek için değil, oyun da oynuyoruz, konuşmalar da yapıyoruz. Çoğu etkinliğe de katılıyoruz zaten. Kendisini çok seviyoruz.
Teşekkür ederim.
Matematik öğretmenlerinden olan Nale Hoca hakkında ne düşünüyorsun?
Kendisi çok iyi bir hoca. Ayrıca bizim sınıf öğretmenimiz. Kendisi çok çocuk ruhlu ve matematiği sadece ezbere dayalı değil, sınavlar için değil, bizim hayatımıza bir yer edinmesi için öğreten bir kadın, bir öğretmenimiz.
Teşekkür ederiz.
Soru sorabilir miyiz? Evet. Şengül Hoca hakkında. Nasıl bulursunuz kendisini? Nasıl biri?
Şengül Hocam mükemmel bir kadın yani gerçek bir büyük.
Çok iyi bir insan. Bana biyolojiyi e, sevdiren kadın aynı zamanda biyoloji bölümünü düşünmemi sağlayan kişi, sağlayan öğretmen.
Sen ne düşünüyorsun? Hangi bölümü düşünüyorsun?
E, biyoloji, Ege Üniversitesi.
Bayağı etkisi oldu yani o düşünmenin açısından.
Aynen öyle.
Peki dersi nasıl anlatıyor?
Rol modelim diyebilirim.
E dersi nasıl anlatıyor? Anlatısı var.
Yani çok hızlı geçiyor. Ders nasıl geçtiğini anlamıyorum.
Ondayken daha eğlenceli gidiyor yani.
Aynen öyle.
Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Okulumuzun kimya öğretmeni olan Ali İhsan Hoca hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi Ali İhsan Hoca çok iyi bir insan. Çok iyi bir öğretmen. Ee, derslerde hani bizi anlıyor. Gerçekten bizi anlıyor. Ee, daha sonra sorduğum sorulara çok iyi bir şekilde cevap veriyor. Ve e, şey yani ondan bir çiğ köfte bekliyoruz.
Aynen, inşallah o çiğ köfteyi bir gün tavana yapıştırmamız gerekiyor artık.
<laughs> Evet, evet.
Evet. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bütün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, bir alaturka hüzün, yüzün kıyıma vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi, senden bana, şimdi zamanı sızdıran. Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın, kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların, sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun, hakkını almış yılların. Elfida, bir belalı başımsın, Elfida, beni fark etme sakın, omzumda iz bırakmam, yüküm dünyaya yakın, Elfida, hep aklımda kalacaksın. Elfida, sen eski bir şarkısın, Elfida, beni fark etme sakın, omzumda iz bırakmam, yüküm dünyaya yakın, Elfida, hep aklımda kalacaksın.